Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi iki motor Engiz'e doğru gideceğiz. Benim motor orada. Bu Ercan abinin motoru. Burada da Jix çocuk var. Kendisi. Harbiden Jix ha. Eldivenler, meldivenler, burunluk kask falan. <laughs> Ha, şu yapılışını göster bakayım, herkes öğrensin. Bir daha yap, bir daha. Olmadı.
Dur oğlum. Ha, yapamıyorum.
Yapamadı, çarpıldı. Gözünü de aç oğlum, nasıl göreceğim?
Ha, oldu mu?
Öyle mi?
Ha, oldu.
Saçlarını az daha kapatmıyor muydun?
Yok. Şu an sadece tutsun yeter. Saçlarımı az daha kapatınca bu sefer
Ha böyle. Evet, bandana farklı takma şeyi, şekli. Yolda görüşmek üzere, hadi bay bay. Aha, benim motor buradaymış. Arabim ya. Evet arkadaşlar. Hadi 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 hadi. <laughs> Intercom açıyor. Motoruma kavuştum ya. Canım ya. Gitmiyor gitmiyor ama rahat ya. <laughs> Emrullah nereye gitti? Emrullah önde. Evet, Nebiyan'a doğru yardırıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, aramızda Emice de katıldı.
Ne kadar yağ atmıştır yere.
Oğlum uzun yoldan geldim, normal yani. Yok. Sivas taraftan geldim. Bu Sivas videosu da kanalımda aktif, şu an izleyebilirsiniz. Hadi biz Nebiyan'la devam ki. Vay be, buranın yolunu yapmışlar. Burası komple gitti arkadaşlar selde. Ama baya baya yapmışlar. Buradan yol yoktu, biz buralardan geçiyorduk. Güzel oldu, güzel. Aferin, devam ki. <laughs> Dereye bak, dereye. Aynen. <laughs> Tozutmayın lan. Deremizde su kalmamış ya. <laughs> Lan düz düz. Sağdan yani. Evet, Fındıklı Köyü'ne hoş geldiniz.
Şunların gelişini çekeyim ya. Geç geç geç. Geç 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 geç. <laughs> Teker öyle değil, böyle olur. <laughs> İyi lan, videodaymışım. Oh. Evet arkadaşlar, kaç? 2, 3, 4, 5 motor olduk şu an. 5 motor yayla turu. Hadi bakalım. Oo. Ah, mis gibi, mis gibi hava. Yukarı çıktıkça hava da bayağı serinledi zaten. Anca rahatladık böyle ya. Serin serin havada gidiyoruz. Oğlum kendimize macera arıyoruz ha. Buradan gidilir mi lan? Hadi bakalım, hadi Ali, hadi. Oo. Fena değil, fena değil. İncir ağacı mı lan o? Ceviz ağacı. Hep taşlık ya. Lastik yarmasak bari. Of of, şuraya bak be, şuraya bak. Oğlum ne kadar güzel lan. Ananı satayım. Ağaçlar ne kadar büyük lan. Oğlum efsane. Enduro motorumuz olmasa da kullanırız yani. <laughs> Hadi uşaklar ha. <laughs> Ulan kısa diye buradan geldik ama yol bayağı kötüymüş yani. Ama gidiliyor en azından. Biz de yollar gördük be.
Aman. Yavaş Emice. Aa! Nereye geldik la, kaybolmayalım.
Ne amına koyayım, yol mu?
<laughs> Vallahi yol bizi. Yol taşlıktı baya. Oğlum yol çok güzel değil mi ya? İyi iyi. Ha.
Niye yavaş geliyor?
Yo, seni takip ediyorum ben, sen devam et.
Onlar basıp gidiyor, yaklaşmak istemiyorum. Toz oluyor.
<laughs> Yok yok, devam et. Oğlum şöyle iki taraf birbirine girmiş ağaçlar falan, ortasından yol geçiyor ya. Yani var ya, şuraya beni atın abi. Ben burada kalayım. Ana bayağı da dikmiş de bura. Efsane yol ya. Bayağı oldu ya biz böyle doğaya gelmeyeli falan. Motor turu. Gerçi geçen hafta geldik ama yani öyle bir Kadırga'ya gittik. Oturduk. Şu an orada oraya gidiyoruz yine ama bu sefer semaver demleyeceğiz, oturacağız abi. Oğlum karanlık oldu lan birden hava. Aha, motor değiştiler. Emo Ercan abinin motoruna, Ercan abi Emrullah motoruna. Ben ne dedim demin? Aynı şeyi mi söyledim ya?
Motor değişti.
Ha, yok görmedim anasını satayım. <laughs> Demesen anlamayacaktım sanki motor değiştiklerini.
Yok işte onu diyorum. Ne?
Ne oldu?
Lastik böyle ama. Ama abi sağa yatarken iyi yatarsın ha.
Ben dediğim doğru mu çıktı?
Ben arkadan baktım da harbiden öyle. Bir de yalnız
Evet.
Ercan abiye dedi ki gel değişelim
Şöyle.
bak bak az gel.
görürsün.
Şu üstten bakınca zaten şu tekeri görebiliyorsun. Buradan bakınca göremiyorsun ama.
Ya ben dedim abi yok, sağdan bakıyorum soldan bakıyorum, bu teker yamuk diyorum ya.
Yanlış taktı o zaman.
Lastik ne ara yaktınız oğlum?
Şimdi yap.
Ha buradan şimdi yaktık götürelim.
Niye?
Bir yakayım.
Yay! Lan bir de hiç bana sormuyor. Ben zaten dans ederek geliyorum.
<laughs> Yoldan gitmiyorlar. Şuna bak şuna, deliye bak deliye. Niye depoya oturuyorsun la? Evet, ormanda teker söküyor Ercan abi. Bakım yapıyoruz yani, yanlış anlaşılmasın.
Oğlum mısır da güzel giderdi burada ha.
Sorma.
Hadi gidip alıp gelelim.
Semaveri
Yok abi o kadar yolu ben.
yakıyor Ercan abi. <laughs> Kamera.
Ercan abi oraya değil ha buraya atacaksın.
Oğlum bu ne lan? O çömeni aç la, burada yabancı yok.
Mikrofona benziyor.
<laughs>
Evet sayın seyirciler. Mikrofonu versene yanaştı sesimi almayın.
Oğlum geniş açı çok burnun belli olur ha, söyleyeyim sana.
Hani otomatik dönmüyor mu?
He?
Dönmüyor mu?
Yok ya, dönüyor da kendini döndürüyor. <laughs>
Ha şey mi? Gumball mı sandın onu? Ha bak şimdi baba yapıyor yapıyor bak bak.
Dans et.
Hazır ha böyle.
Sen öyle yaptığı zaman o da senin taklitini yapması lazım.
Gimbal abi gimbal. O Gumball Ercan abi Gumball diyor. Şey yok Darwin arası tutuyor.
Çakmak yok
Ha.
Darwin mi oldu?
mu?
Evet, Kadırga'ya geldik yine.
He?
Ama yok.
Bir hafta önce de buradaydık.
Suyu yerine sekiyorlar aslında. Bak yesene odun sonra.
Ama bugün hava biraz daha serin sanki.
E bize o CG oraya çıkartalım.
Ama sakin.
Kartonu niye ısladın?
Hani karton nerede?
He, kartonu yakardık belki.
Al.
Pop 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 pop.
Hadi biraz da yağ.
Lan zeytin.
Biraz da benzin.
Çok pişiriyor valla, çubuk yiyecek.
<laughs> Yemek yapıyoruz burada.
Sanki MasterChef'te çalışıyorsun o et de şey ama.
Ercan abi.
Bir bufesi var ya.
Olan ateşi de söndürdün ha.
Semaver diye bir şey kalmadı.
Bakın çay yaptık.
Bozulursa yapacak bir şey yok oğlum. Çay çok açık olmuş. Çay demleyeni.
<laughs> Ya ne biçim konuşuyorsun?
Sen orada motoru bozmasan belki bu çay daha güzel olacak.
Sorma.
Ne güzel şeker tabağımız var.
<laughs> Ne lekesi ya? Ben aklıma o geldi biliyor musun?
1, 2, 3 de alın hepinizi. Hadi.
Çay da güzel oldu.
Oo, hakkımı helal etmeyelim. En büyüğünü sen aldın.
Ne?
Ben de yetmiyorum.
Abdest suyu içeyim. <laughs>
Kartlarımı ben çekeceğim.
Oturduk kalktık. Hava da kapattı. Yavaş yavaş gidiyoruz yani. Teker yapaysın ha. Ne yapıyor lan o deli? Oğlum havaya bak la. Oğlum sise bak lan. <coughs> Biri fena sigara içiyor herhalde. Ananı satayım. Havada soğudu ha. Ananı satayım, köpeklere bak. Bas gaza, bas gaza. La saldırdı, ses duyup bağırdı.
<laughs> Abi çok güzel ya. Şuralara bak. Sanki güneş varmış hissiyatı var ama sis var işte. Zirveye çıkacağız mı çıkmayacağız mı bilmiyorum. Ondan önden kaptırdı gidiyorlar. Teker kaydırma. Evet arkadaşlar, zirveye çıkıyoruz ama galiba zirvenin tepesine kadar çıkmayacağız. Onun eteklerinde böyle düz bir alan var. Oraya doğru gideceğiz. Hadi bakalım. Nebiyan Rakım 1224 yürüyüş yolu. Ama biz motorla çıkıyoruz. <laughs> Neyse şunlar kaptırıp gitsin bir. Hadi kaptıralım. Bismillah. Hadi hadi hadi. Oğlum çok güzel lan. Oğlum ayıptır lan. Hadi biz geliyoruz. Dikkat et abi, önde çukur. Ha, yapmışlar burayı. Burası çukurdu, ben bir gün böyle hızlı kaptırdım orada. Düşüyordum az daha. Geç geç. Evet be, bebeklere bak. Buradan mıydı lan? Evet, Helim abimiz. <laughs> Kapta hiç disk gördünüz mü siz? Disk freni var arkasında. Ah. Lan buranın yolu ne kadar kötüydü eskiden ya. Şimdi biraz iyi. Yani bana asfalt gibi geliyor buranın yolu şimdi. Arkadaşlar yukarıda büyük dev salıncak da var. Onu da gösteririm. Aha, dev salıncak. Evet arkadaşlar, normalde buranın manzarası çok güzeldir. Yani baraj gözüküyor buradan beri. Şurada salınıyorlar böyle diye. <laughs> Ama sis var şansımıza bugün. Ama güzel güzel gidiyoruz yani. Buraya bir şey dökmüşler. Silmişler buraya, baksana. Şu an sayıyor mu? Bak şurada.
Sayıyor sayıyor.
Boşa çekmeyelim bir daha. Oğlum bu ne lan?
Onu takamazsın ki çantayla.
Ha, çanta var.
İnşallah aşağı aşağı amcım o kadar yukarı.
<laughs> Oğlum görmüyorum ki. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Şey, güneş kemeri gibi.
Oğlum Rey Mysterio'ya takılan bir kemer değil miydi o?
Kazandın oğlum onu, kazandın.
Aha, o.
Kaskını. Bacaklarını bir vur.
Eğer gidersin bak çuval ıslak.
Sorma.
Niye yamuk sallıyorsun?
Eşek gibi bacağını baba bak. O yana bu yana sallanıyor.
Pat. Neydi? Niye çıkmadınız o gün?
Oğlum çok zevkli lan. Bir de kafamda kask var. <laughs> Yuppi!
Direkt sallanıyor.
Oğlum bir de aşağısı gözüktü var ya, çok güzel olacak ya.
Yusuf.
Ne oldu lan, halat mı çıktı?
Bak bak bak.
Neye bak ne, ah bak ah.
Oğlum direkt geri geliyor ha.
Oğlum direkle birlikte aşağı inmiyor mu burada? <laughs> Sistem dolayı mı acaba?
Bak tepeye bak görürsün.
Ne bakıyorum ha, ne var ha? Hadi ters bakacağım. Hoppala. <laughs> Ana kafam döndü. Dur ana satayım, beyni bulandı.
Edecek mi ya?
La oğlum direkt sallanıyor la, hadi in oradan aşağı. La in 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 in.
La bu ne boktu?
<laughs> İn aşağı in. Oğlum bak yamuk gidiyor, vuracaksın oraya. Oğlum insene, niye bekliyorsun, in.
Atla atla.
Atla aşağı. Ha oradan alırım seni. <laughs>
Dur ya uçağı şimdi gel.
Hay anasını ya.
Nasıl korkuyor?
Lan dur dur.
Ayağını sürtme. Frenleme.
Allah korkarım ondan.
Lan dur dur bafraya ineceğim şimdi dur dur.
Çek çek kardeş. Evet arkadaşlar, zirvenin aşağısındayız. Zirveye çıkamayacağız maalesef. Sis olduğu için. Bu yolun sonunda şey var. Düzlük bir alan var böyle oturmak için güzel bir yer. Zirvede şu yukarıda bir yerde kalıyor. Sisten dolayı maalesef gidemiyoruz. Gitsek de hani gideriz de. Yani bir şey göremedikten sonra pek bir anlamı yok. En son geçen sene gelmiştik. Tam bir seneye geçti ya. Tabii bir seneye geçti. Yok geçti, 1,5 seneye gidiyor evet. Geçen sene yazın gelmiştik. Biz şu an Eylül ayındayız. Güzel ama ya. Geçen sene Karabambam vardı be. Şimdi Alev. Ah az daha düştüm lan. Evet Ercan abi durdu, bizi çekiyor. <laughs> Oo güneş var ama bak güneş var. Aşağıda hava güzel, burada sis var. Burası hala dik mi ya? Yol kapanmış, burası açılmış anasını satayım. Şuraya baksana ne kadar dik. Aa dedim alan burası. Harbiden güneş var lan aşağıda. Bak aşağı inelim. Full güllük güneşliktir kesin. Aa odun da ayırmışlar bize. <laughs>
Daha takıldı götüne.
Dal mı?
Aha.
Oğlum bu ne lan? Bir yerde düşüyordum zaten az daha. Yanına bakayım.
A few moments later.
Oo! Oh! <laughs> Ama güzel yanladı şuradan.
Şunu lan ayaklar vurdu.
Nasıl ağlattılar buranı. Baksana duman çıkıyor. Hadi. Oğlum yeri yaktım lan, şuraya bak. Ercan abi lastiği değişti ya, hemen yakmaya başladı. Oğlum önü düzlendi, araba teker oldu. Oo.
Benimkinin devri yetmiyor ki.
Devrim yetmiyor. <laughs> Hadi Emican, hadi. Hadi.
Yanlamaydı.
Depoya yüklen, depoya yüklen. Heh. Ayaklarında kaldır. Ben. Evet arkadaşlar, bugün iyi eğlendik, dolaştık. Zirveye çıkamadık ama yapacak bir şey yok. Şuraya bir geçeyim. Evet, Ercan abi de beni çekiyor. Videonun kapanışını da burada yapayım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Emrullah oradan gidiyor, biz buradan gidiyoruz. Ananı satayım. Hadi bakalım, inşallah inebiliriz ya. Burası bayağı bir dik. Hadi sal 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 sal. Oğlum buranın ilk giriş yeri çok dikti lan. Nasıl ineceğiz bilmiyorum. <laughs> Ananı satayım. Hadi bismillah. Şurayı da atlatırsak ananı satayım. Bayağı dik la bura. Aa! Oh geçtim be. Aferin bana.